Merhaba arkadaşlar. Rengarenk kanalına hoş geldiniz. Çukur dizisinde rol alan güzel oyuncu Hazal Subaşı bakım tüyolarını anlattı. Yüzüne fondöten kullanmıyor, renk eşitlemek için BB kremler tercih ediyor. Özellikle güneşlenme sonrası cildini nemlendirmek için vücut losyonu kullanıyor. Denizden çıktıktan sonra saçlarını tuzlu suyla bırakmamaya özen gösteriyor. Cildini daha diri tuttuğu için yüzünü daima soğuk suyla yıkıyor. Kış aylarında zor olsa da duştan çıkmadan en son mutlaka vücuduna soğuk su tutuyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma